İHSANLAR Derneği olarak iyilik, hayır, samimiyet, ahlak, niyet, liyakat, adalet ve rahmet ilkeleriyle çıktığımız bu yolda derneğimize gönül verenlerle birlikte hizmetlerimizi yürütmekteyiz. İHSANLAR Derneği bünyesi altında çeşitli eğitim faaliyetleri yetkin ve donanımlı eğitimciler tarafından verilmektedir. Hakkımızda sosyal ve dini donanımlı, psikolojisi güçlü, hayata, insanlara, doğaya ve olaylara pozitif bakan, pozitif destek ve enerji veren, kısaca sevgiyle bakan, yüreğiyle hisseden, bilgisi ve yaşayışıyla anlatabilen, inançlı, akıl ve iradesi güçlü, moral değerleri yüksek insan yetiştirilmesine rehberlik etmek amacıyla kurulmuştur. Eğitim. Eğitim ve öğretim dönemlerinde belirli bölgelerimizde, belirli günlerde gençlik programları uygulanarak, burada değerler eğitimi adı altında çeşitli programların yanında analı kızlı, babalı oğullu kamplar ve programlar düzenleyerek bu sayede bilinçli bir toplum yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Yaz programlarımız. Kız ve erkek çocuklarımızın daha iyi yetiştirilebilmesi adına derneğimizin genel merkezinde yatılı, diğer bölgelerimizde normal olmak üzere 30 ila 45 günlük eğitim ve geliştirme programı uygulanmaktadır. Programımızın kapsamında temel ilim bilgisi, Kur'an-ı Kerim'le tecvid çalışmaları, hadis bilgisi, zihin açma dersleri ve ahlak bilgisi eğitimleri verilmektedir. Bu eğitimlerin yanı sıra tiyatro ve piyes çalışmaları, Kur'an-ı Kerim ve bilgi yarışmaları, piknikler ve geziler gibi eğlenceli faaliyetlerimiz de bulunmaktadır. Amacımız gençlerimizle birlikte ilim dolu ve eğlenceli bir 45 gün geçirebilmektir. İHSANLAR Derneği.